Şimdi çıktı, Cimbom'un büyük sürprizi, bir daha bir büyük yıldızın sarı kırmızılı formayı giymeye hazırlanıyor. Bu büyük sürprizin tüm detaylarını takip ediyoruz ve bu transferin sonucunu size getirmek için buradayız. Eğer Galatasaray'a tutkulu bir taraftarsanız ve Aslan'ın en önemli son haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olun. Galatasaray taraftarları için bomba gibi bir haber. Sarı Kırmızılılar, takıma bir yıldız daha katmaya bir adım uzakta. Bu büyük açıklamayı bekleyin. Galatasaray, Alman orta saha oyuncusuyla transferi tamamlamak üzere ve müzakereler heyecan verici bir anlaşmaya ulaştı. Özel bilgilere göre, geri sayım başladı ve taraftarlar, yıldızın resmi olarak gelişini heyecanla bekleyebilirler. Galatasaray'ın transferi bugün ya da en geç yarın resmileştirmesi bekleniyor. otuz yaşındaki yetenekli orta saha oyuncusu Kerem Demirbay, yakında İstanbul'a iniyor ve takıma katılarak kadronun seviyesini daha da yükseltiyor. Kerem Demirbay, geçtiğimiz sezon Bayer Leverkusen ile oynadığı otuz altı maçla etkileyici bir kariyere sahip. Tecrübeli oyuncu, sahadaki ustalığını göstererek beş gol attı ve takımına üç kritik asist yaptı. Yeteneği ve oyun görüşü, taraftarların ve teknik ekibin dikkatli bakışlarını cezbetmiştir. Yönetim, orta sahada yeteneği ve liderliği ile ondan faydalanmayı dört gözle bekliyor. altı milyon avro değerlemeyle şu anki piyasa değeri olan Kerem'in transferi, Cimbom'un kadrosunu daha da güçlendirmek için kesin bir hamledir. Ve siz Galatasaray'a tutkulu taraftarlar, Alman orta saha oyuncusu Kerem Demirbay'ın transferine ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz, çünkü görüşleriniz Galatasaray için çok önemli. Cimbom'un en önemli haberlerini almaya devam etmek için bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Büyük bir kucaklama ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.